Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Havelsan teknolojisi ile Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterinde yer alan yedi T havadan erken ihbar ve kontrol, A E W ve C uçakları, uluslararası arenada da büyük ilgi görüyor. Türkiye üretti, Araplar peşine düştü. Son olarak İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri, bu teknolojiyi yakından inceledi. Barış Kartalı olarak da bilinen E yedi T, özel radar sistemi sayesinde uzaktaki hava ve yüzey hedeflerini tespit edebilme kabiliyetine sahip olduğu için stratejik öneme sahip bir hava platformu olarak öne çıkıyor. E yedi T'ler, Boeing tarafından tedarik edilmiş ancak Havelsan tarafından geliştirilen yazılım sayesinde tam potansiyellerine ulaşmış durumda. Bu nedenle Havelsan, E yedi T projesi ile erken ihbar ve kontrol uçağı alanında önemli bir kabiliyet kazandı. Son zamanlarda önemli misafirlerini ağırlayan Havelsan, İngiliz heyetini de ağırladı. İngiliz heyeti, Havelsan'ın A W ve C konusundaki tecrübeleri ve yetenekleri hakkında bilgi aldı. Bununla birlikte, sadece İngiltere ile sınırlı kalmayan Havelsan'ın A W ve C teknolojilerine olan ilgisi, Güney Kore, Pakistan ve Ukrayna gibi birçok ülkeyi içeriyor. Bu ülkelerle olan işbirliği, mevcut platformların modernizasyonu veya yeni A W ve C platformlarının geliştirilmesi gibi alanlarda gerçekleşiyor. Havelsan'ın A W ve C teknolojilerine olan talep uluslararası düzeyde artarken, Türk Hava Kuvvetleri de Kuzey, Doğu, Güney ve Batı adlarını taşıyan dört adet havadan erken ihbar ve kontrol H İ K uçağına sahip bulunuyor. bir milyar dört yüz altmış sekiz milyon dolar değerindeki anlaşma, Savunma Sanayi Başkanlığı, S S B ve Boeing arasında dört Haziran iki bin iki tarihinde imzalanmıştır. Bu anlaşma kapsamında dört adet H İ K uçağı ve bir adet yer destek sistemi Türk Hava Kuvvetleri'ne tedarik edilmiştir. Havelsan'ın başarılı çalışmaları ve yenilikçi teknolojileri, Türkiye'yi uluslararası savunma sanayi arenasında önemli bir aktör haline getirmeye devam ediyor.